Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı bir tane ödül yağmuru, iki tane her yönde kazan, bir tane de mega altından yana deniyoruz. Toplam 450 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk ödül yağmuru kartımızdan başlayalım. Kazanan numaralar 31, 43, 24, 37, 15 ve 42 numaralar. İlk sayı 11, 21, 16, 15 var, 10, 4 ve 25. Yukarıda 24 var. İki sayıyla kaçtı? Sıra boş. İkinci sıra 28, 17, 23, 29, 36, biraz sayıyla kaçıyor. 45, bu sıra da boş. Üçüncü sıra 3, 18, 35, 26, 9 ve 27. Bu sırada boş. Son sıra 34, 32, yukarıda 31 var. 44, 43, 42 var. 44 geldi. 14, 22 ve son sayı 30. Yukarıda 31 var. Rakamlarda herhangi bir şey yok. Bonuslara bakalım. Ödüllere. Araba, kedi, elmas ve at nalı. Ödül yağmur kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. Sırada mega. Bakalım mega'da herhangi bir ikramiye var mı? Kazanan numaralar 19, 24, 20, 6, 1 ve 29 numaralar. İlk sayı 16, 15, 21, ilk sayıyla kaçtı? 12, 22. İlk sıra boş. İkinci sıra 5. Yukarıda 6 var. 23, 4, 3 ve 25. Bu sıra da boş. Üçüncü sıra 27, 8, 13, 9, 26. Artık son sıra 17, 14, 18, 28. Son sayı 7. Rakamlarda herhangi bir şey yok. Bonuslara bakalım. Yüzük, ev, atnalı ve kolye. Evet, mega altın kartımız da boş. Herhangi bir ikramiye yok. 2'de 0. Sırada her yönde kazanlar. Bakalım her yönlerde ikramiye var mı? İlk kartımızın yukarıdan ilk sırayı açalım. Tren, nar ve nar. İlk sıra. İkinci sıra araba, tren, tren. Peki şurada tren var mı? Çapraz gelmesi için. Tabii ki olsa olmaz. Nar geldi. Buraya bakalım. Çuval. Buradaki de bavul. Evet. Herhangi bir üçlü yok. Çapraz yok. Yanlamasına yok. İlk kartımız boş. Artık son kartımız bakalım. Bundan ikramiye çıkarabiliyor muyuz? Yukarıdan ilk sıra bavul, uçak, kart. İlk sıra. İkinci sıra kasa, kart, bavul. Peki buradan kart var mı? Bu yanda cüzdan var. Burada bavul ve bavul. Evet. Bu kartımız da boş. Herhangi bir üçlü yok. 4 tane bavul var ama farklı yerlerde. Evet. 450 TL kart kazıdık. Hiçbir ikramiye çıkaramadık. 450 TL zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.